Merhaba sevgili aslanlarım, sizin için de yapıyorum. Sevgili aslan burçları, sizin için yapıyorum. Kahve falı açılım yapıyorum arkadaşlar. İşinizi tutabilirsiniz, dileklerinizi sevgili aslan burçları sizin için yapıyorum. Sevgili aslan burçları için kahve açılım yapıyorum. Hepinize de çok çok teşekkür ederim. Beni izleyen, bana abone olan olmayan çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bütün arkadaşlarım hepsine de çok çok teşekkür ederim. Almanya'ya, Avusturya'ya, Özbekistan'a, Türkiye'ye, Hollanda'ya, Belçika'ya, Almanya'ya, bütün sayamadığım bütün arkadaşlarım çok çok teşekkür ederim. Sevgili izleyicilerim, sizin için yapıyorum. Sevgili aslan burçları, bütün arkadaşlar çok çok teşekkür ederim. Azerbaycan'a çok teşekkür ederim. Türkmenistan'a, bütün kim izliyorsa herkese çok çok teşekkür ederim. Sevgili izleyicilerim, sizin için de ben de yapıyorum. Sevgili aslanlarım, sizin için de yapıyorum. Beni izleyen arkadaşlar dileğini tutabilir. Sevgili izleyicilerim, bütün ne dilediyseniz olsun sevgili aslanlarıma da yapıyorum. İzleyicilerim. Neyse haliniz arkadaşlar. Çıksın sevgili aslan burçlarım için yapıyorum. Sevgili aslan burçları için yapıyorum. Neyse haliniz çıksın arkadaşlar. Bütün ne dilediyseniz olsun. Sevgili aslan burçlarım sizin için de yapıyorum. Ay çok güzel geldi sevgili aslanlar. Aşk geldi sevgili aslan burçları. Kalbi boş olanlar. Aşk geldi. Ruh ikizini sen de bulacaksın. Mükemmel evliliğe güzel bakmadınız. Aslan burçları mükemmel geldi. Nişan, düğün olabilir arkadaşlar. Çünkü mükemmel oldu. Güzel gelmiş arkadaşlar. İki tane yolun var. İki tane yolunu da bitirdin arkadaşlar. İki problemli yolun vardı. Biri para olabilir, biri de evlilik, aşk olabilir. Ama yeni başlangıcın mükemmel. Mucize geldi. Ay çok güzel gelmiş arkadaşlar. Biraz sıkıntın var, problemin var. Ailen, kendi ailenin problemi var. Aslan burçları. Annen veya baban problemli biraz. Ya da hasta olabilir. Problemleri var çünkü. Biraz üzülüyorum. Ben bunu genel olarak baktığım için arkadaşlar böyle konuşmam lazım. Çünkü tek teke konuşsayız ayrı bir şey konuşmak lazım. Ama ben genel olduğu için yani gördüğümü iş etmem lazım. Ama para akışın güzel. Mutsuzdun. Mutlu olacaksın artık. Mutluluk geldi sana da aslanla. Sevgili aslan burçları mükemmel olacak. Sen de problemlerin noktayı koydun. Ama kariyerinde mutluluk var ama biraz seni kıskanan biri var.
İş yerinde, meslektaşın da olabilir. Kariyerinde problemlerin var. Ama patronun çok seviyor arkadaşlar. Problemlerin def etmişsin çünkü. Çünkü liderlik geldi sana yine. Liderlik geldi, baş geldi arkadaşlar. Yukarıya tırmanışın yüksek çünkü. Sessiz sessiz olsa da sen gidersin. Mimarlık sende vardır çünkü sevgili aslan burçlarım, mükemmelsindir. Ama çok yani sakinsindir. Problemleri ağırdan alırsın ama güzel zirveye geldin çünkü. Para konusu güzel oldu arkadaşlar. Aşk, mutluluk biraz problemlerim varmış. Onları da noktayı koyacağım. Ama kalbi boş olanlar başlangıcın güzel, mutluluk var. Güzel geldi. Ruh ikizin gelebilir arkadaşlar. Acı bir haber almış olabilirsiniz. Ailenin, akrabalarından bir acı bir problem olmuş arkadaşlar. Eskiden olmuş arkadaşlar. Problemlerin bütün senin yani kafana devamlı onlar takılıyordu. Yani bir problemler vardı. Acı haber almış olabilirsiniz. Sevgili aslan burçlarım, akraban bu. Ama beynine biraz işi etki yapmış. Ama ağır ağır olsa da Allah'a sığındın arkadaşlar. Çok güzel gelmiş. Yani devamlı ölümü düşünüyorsunuz. Yani devamlı şey negatif düşünüyorsunuz. Allah'ıma şükürler olsun diyeceksin. Kendini akışa bırak arkadaşlar. Ondan sonra çok güzel olacak. Problemlerin gitti. Neyse arkadaşlar, sevgili aslan burçlarının Nisa hali çıksın arkadaşlar. Beni izleyen kimse aslan burcu tutabilirsiniz sevgili izleyicilerim. Sevgili aslanlarım, size de yapıyorum. Yapınız dediniz. Ağır ağır olsa da hepinize de yapıyorum. Yani darılmayın, hepinize yapıyorum. Biraz rahatsızım arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, çok güzel geldi. Mükemmel. Güzel bir problemlerim vardı. Güzel bir olacak arkadaşlar. Kalbiniz boş olanla harf geldi arkadaşlar. A geldi arkadaşlar. E de gelmiş arkadaşlar. Sevdiğiniz olabilir veya da tanıştığın olabilir. Mükemmel olacak. Güzel olacak arkadaşlar. Yani bütün devamlı mutsuzdun. Mutsuzluğun var geldi arkadaşlar. Devamlı mutsuzsun ama iki tane problemim var. Biraz biraz kaldı arkadaşlar. Ama sabırlı olun. Biraz sabır ettikten sonra mükemmel olacak. İki tane problemim var. Sevgili aslanlarım. Ağır ağır olsa da noktayı koymak zorundasın. Çünkü biraz ayakta kaldı. Biraz durum var. Problemi var arkadaşlar. Bir de son kart açılım yapayım arkadaşlar. Sevgili aslanlarım için de yapıyorum. Sevgili aslan burçlarım için. Sevgili aslan burçlarımın için hayatında neyse Sevgili aslan burçlarım, sizin için de yapıyorum. Neyse son noktaları versin sevgili aslan burçlarım. Çok çok teşekkür ederim aslan burçları. Abone olan arkadaşlarıma çok çok teşekkür ederim. Bir daha alayım arkadaşlar. Verdi kartları çünkü. Ay çok güzel geldi arkadaşlar. Çok güzel geldi. Mükemmel. Mucize geldi sana da. Başak Burcu'ndan Aslan Burçları bir müjde gelebilir. Başak Burcu'nda bir yani tanıştığın, evleneceğin ailesi olabilir. Biraz problemli. Başak Burcu'nun problemleri var çünkü. Seni tanıdığın bu akraban olabilir, sevgilin olabilir veya da tanıdığın olabilir, kuzenlerin olabilir. Ama mükemmel mucize geldi sana da. Doğduğun, büyüdüğün yere gidebilirsin. Oradan bir sevgi, yani aşk olabilir, evlilik olabilir, yani akrabaların olabilir. Çok güzel geldi. Doğduğun, büyüdüğün yerden bir güzel bir haber gelebilir. Sınava girenle mükemmel sınava kazanabilirsiniz. Yani mesela devamlı kaybediyordun. Şimdi kazanma durumun var. Sevgili aslan burçları, problemlerin var. Yüzleşmen lazım. Yüzleşme geldi arkadaşlar. Yüzleşme geldi. Ama mükemmel. Yani deniz yolculuğu yapabilirsin. Veya da işe gidebilirsin arkadaşlar. Aslan burcunu verdim. Mükemmel. Kalbin çok düzgün. Aslan burçları, sevgili aslan burçları, kalbiniz mükemmel. Kendi kartını verdi. Mükemmel mucize geldi sana da. Bütün ne diliyorsan oldu. Para müjdesi var. Para gelebilir. Bir daha çekeyim arkadaşlar. Son noktayı versin. Sevgili aslanlarım. Meslektaşında, kariyerinde olan biri var. Çok kıskanıyor. Aşırı. Biraz problem sevgili aslanlarım. Dikkat edin. Hoşça kalın sevgili aslan burçlarım. İnşallah mutlu olursun. Bütün dilediğin sizin de olsun. Hoşça kalın.